Şimdi elimizde oyun haberlerinde neler var? Birkaç tane oyun haberimiz var. Bir, Amazon öldü arkadaşlar. Geçmiş olsun. Amazon öldü. Amazon New World düzgün bir şey yaptı. Dedi ki ben düzgün bir şey yaptım, patlayacağım. New World'un son expansion, hatta burada da konuşmuştuk. Son expansion'ı çıkmıştı. En yeni expansion çıkmıştı. Hem onları bedava yapmışlardı hem bir önceki expansion'ı yapması gereken şekilde mount'ları da bedava yapıp expansion'ı bedava yapmışlardı. Sonra da demişler ki biz doğru bir şey yaptık. Oyuncu sayısında da artış var. Kapatalım stüdyoyu. Kapatmışlar. Bayağı dümdüz Amazon Game Studios'u kapatmışlar. Amazon Game Studios'un tamamı kapanmasa da o kadar çok adam kovulmuş ki. Bu arada toplam bütün Amazon'un 330 bin kadar adam gitmiş. Bayağı bir şirketten adam çıkarılmış. Lord of the Rings MMO da gitti bu arada yanında. Onu da söyleyelim. Açıklamayı yapmadılar tam. Ama Lord of the Rings'in şeyi de gitti. MMO'su da gitti. Hatta şöyle de söyleyeyim. Amazon genel olarak MMO yapmayacakmış. MMO yapmayacağız abi de artık dediler. Ben oyun da yapacaklarını düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Sadece oyunda değil, oyun da yapacaklarını düşünüyorum. Belki publishing yapabilirler. Çünkü Lost Ark'a bir şey olmadı. Lost Ark'ı Amazon publishliyor sadece. Hani dağıtımcısı olarak şey yapıyor. Dağıtımcı olabilirler ama dağıtımcılıkta da çok iyi değiller. Çünkü en son dağıtımcısı olmaya çalıştıkları oyun Blue Protocol'du. Battı o oyun. Batmadı da kapandı, tekrar açıldı. Çinler geri açtı. Amazon yapmadı onu. O yüzden yani New World'de başarı, iyi bir gidişatı vardı. Onu da göstereyim hatta. Yani böyle bir ölü dönemden 12.000'den bir anda 40.000'e fırlayıp iyi bir istatistik de görüyorduk. Tamam, çok toparlamamıştı ama iyiydi. En son güncellemesi gerçekten oyunu iyi bir potansiyele çevirmişti. Bir MMO için çok büyük başarıydı bu. Ama dikkat ederseniz burada aşağıya kayıyor. Çünkü açıklama çıktıktan sonra herkes yani. Ne yazık ki Amazon yine Zotti Resort bir firma olduğunu kanıtladı. Zotti Resort demişken Nintendo kendi evinde kaybetti arkadaşlar. Nintendo şöyle kaybetti, tam kaybetmedi ama bir patent vardı hatırlarsanız. Nintendo'nun başvurmaya çalıştığı. Bu patenti Japonya'da reddetmişler. Yani eş kardeş patent diye bir şey yapabiliyorsun. Japonya'da bir kardeş patent almaya çalışıyordu bu Pocket Pair'e karşı, şeye karşı, bu Palworld'e karşı savunmalarda kullanılacak. Adamlar da demiş ki kardeşim bunun geçmişinde, yani sen bunun patentini alıyorsun ama geçmiş senden daha önce bunu yapan var. Sen benden taşak mı geçiyorsun demiş Japon Patent Ofisi Pokemon yakalama sistemi üzerine. Yani güldürme, yarma ya demişler ve reddetmişler. Büyük bir olay. Çok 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 büyük bir olay bunun reddi. Aynı zamanda Pocket Pair'in de, yani Palworld yapanların da davasına çok büyük ihtimal çok büyük bir pozitif olacak. İyi bir şey olacak. O yüzden de mutlu etti açıkçası bu davanın da şeyinde patentini geri çekilmesi. Çünkü bu patentin verilmesiyle beraber birçok firma da Pokemon yakalama da Yani hayvan yakalama veya bir obje yakalama sistemlerini kaldırmaya çalışıyordu oyundan. Bu da yani olmaması güzel olmuş. Nintendo'nun kaybetmesini sevdiğim, avukatlarının kaybetmesini sevdiğim bir durum oldu. Ağlasınlar. Onun dışında daha geçen gün Java, Microsoft, Minecraft falan konuşuyorduk. Çok düzgün, yıllar önce olması gereken, yıllar önce yapılması gereken bir şeyi yapmışlar. Bu aralar Minecraft çok doğru hareket yapıyorlar. Çok enteresan hareketler yapıyor. Hem update'ler olsun, hızlı update'ler olsun, bazı değişiklikler olsun. Mesela yıllardır çözülmemiş bir tane görsel bug'ı düzelttiler geçen preview patch'inde. O enteresan. Asıl ama yeni bir karar almışlar. Java versiyonunu, yani bizim, senin, benim, birçok kişinin bildiği, herkesin oynadığı Java versiyonunu obfuscate'ini kaldıracaklarmış. Obfuscate ne demek? Obfuscate, sen bir oyun, bir yazılım yazdığında kodlarını karıştırırsın. Yani dümdüz kodlar okunamasın diye, şey yapılamasın diye, geri mühendislik bir tuşla direkt yapılamasın diye şey yaparsın. Obfuscate denilen bir şeyden geçersin. Sistemden geçirsin. Dümdüz mesela orada ABC yazacağına 1 2 3 yazar, şifrelendirir gibi öyle bir şey düşünün. Bu neden yapılıyor? Genellikle bir şeyleri korumak için yapılıyor ama Minecraft'ta bunun yapılması çok büyük bir yani engel. Şöyle bir engel, modcular için engel. Modcular bu obfuscation dediğimiz hani şeylerden bir şekilde hani abi yeni mesela işte yeni bir tane canavar çıkardılar. Bu canavar hangi fonksiyonları çağırıyor, hangi özelliklere sahipler, hangi parçaları var bilmem ne gibi birleştirmeleri gerekiyor. Boşu boşuna uğraşıyorlar. Demişler ki abi biz bunu yapmayacağız artık. Hatta geriye dönük de kaldırıyoruz. Artık bundan sonraki zamanlarda isimlerini, orijinal isimlerini, variable'larını, metodlarını, class'larını, her bir şeyini artık açacağız. Görebilirsiniz. Uğraşmanıza gerek yok. Bundan sonraki update'lerde, gelecek update'lerde artık modderlar çok rahat bir şekilde şeylerini görebilecekler ve updateleyebilecekler. Yani şöyle bir şey var. Çok bir şey değiştirecek mi? Hayır, değişmeyecekler. Çünkü insanlar zaten modlarda her bir şeyi öğreniyordu ama hızlandıracak. Yani Minecraft'tan enteresan, artık başlarına ne geldi bilmiyorum ama son 6 aydır bir götleri yanmış gibi hareket ediyor. Bir hızlılar. Nedense ne olduysa bir şeyler oldu. GTA şeyimiz var. GTA şeyini çok konuşmayacağım ama GTA'da web sitesini güncelledi diye herkes copium çekmeye başladı. Trailer 3 geliyor. Wow, let's go filan gibi bir heyecan var. Ben çok büyük bir beklentim yok. Gelirse ama bu dönemler gelmeli GTA'da şey. Ben şöyle söyleyeyim, bu sene sonuna kadar trailer görmezsek GTA'nın Mayıs'ta çıkacağını düşünmüyorum. <laughs> Öyle diyeyim. Yani açıkçası önümüzdeki 2 ay içinde, şu anda Kasım'a giriyoruz.
Yani Kasım'ın sonuna kadar, hatta işte Aralık'ta diyelim, işte 2025'in sonuna kadar GTA 6'nın trailerını görmezsek ben Mayıs'ta değil de sonbaharda görürüz gibi düşünüyorum. Ekim'e kayar o. Ya Ekim'e sikime moduna bir geçerler. Öyle bir hissiyat geldi bana. Üçüncü fragmanla beraber ön siparişin açılacağını ben de düşünüyorum. Katılıyorum. Ben de üçüncü fragmanla beraber ön sipariş gelecek diye düşünüyorum. O yüzden işte bu 2 ayda göstermezlerse bence Kasım'a gidiyoruz. Ekim'e Kasım'a gidiyoruz yani. Ne yazık ki. Gibi hissettiriyor. Bir de bu var. Son olarak Resident Evil'ın biliyorsunuz bugün, hatta bugün çıkıyor ön sipariş fiyatını da öğreneceğiz. Ön sipariş fiyatını Türkiye'de özel indirim yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Ki genelde yapıyorlar Resident Evil'lara fiyatlar mı, özel fiyatlandırma Türkiye'de. İnşallah yaptırırlar. Yarın bu video çıktığında büyük ihtimalle fiyatını görmüş oluruz. Ben 45-40 falan olsa çok mutlu olurum. Mis gibi olur. Ama onların görüntüleri çıkmış. Bu kapakmış Requiem'in, bir sonraki oyunun. Bu normal pre-order Grace'e özel bir tane kostüm geliyormuş. Deluxe Edition'da da Lady Dimitrescu kostümü varmış. Gerçekten bu herifler ne yaptıklarını biliyor. Bu herifler ne bok yediklerini biliyorlar. Var. Var yani belli. Yani hissetmiş, okumuşlar yani. Neyse, böyle bir şey. Ön sipariş, buna da çok heyecanlıyım. Ben Requiem'e çok heyecanlıyım ama ben Requiem'de yani tahmin ediyorum hikayeyi gerçekten. Öyle bir hissiyat var ama bu aralar çok oyun haberleri yok ya. Her çatır çatır oyun indie çıkıyor çünkü bu aralar. Duramıyoruz ya. Gerçekten duramıyoruz. Manyaklar gibi şey geliyor. Arc Raiders yarın çıkıyor. Arc Raiders yarın çıkıyor direkt. Ha bir de evet, Embark'ın aynen Arc Raiders'da değil de Embark'tan bir şey var. Embark'ta şey demiş. İki şey demiş. Birisi dümdüz sormuş herife, Call of Duty ile Battlefield 6 arasına çıkıyorsunuz, salak mısınız diye sormuş. Adam look at the tabelamsı bir cevap vermiş. Yani illa bir ara çıkmamız gerekiyordu. Bu ara oldu gibi bir şey söylemiş. Çok ikna edemedi beni. Çok ikna edemedi. Ya ben yine çok başarılı olacağını düşünüyorum. Ben açıkçası her türlü Arc Raiders'ın gerçekten çok iyi başarılı olacağını düşünüyorum. İyi olacağını düşünüyorum. Tek büyük korkum Battlefield 6 Battle Royale'in baltalayacağıydı bu oyunu. Battlefield 6 Battle Royale'de bok gibi, ya bok gibi çıkmadı da avaraj bir şey çıktı yani, hiç ekstra cıvcıvı olmayan bir şey çıktı. O yüzden birçok insan Arc Raiders'ı zaten şey yapacak. Heyecanlanacak, bir gözler kaydı oraya. O yüzden ben başarılı olacaklarını düşünüyorum. Başarılı olacaklarını gerçekten düşünüyorum. Ya oyun her türlü hayvan gibi bence şey yapacak. Oyuncu kazanacak Arc Raiders. Bir de kendileri de şey açıklamışlar. İki tane daha oyun yapıyorlar bu herifler. Arc Raiders'ı yapan Embark. Finals ve Arc Raiders dışında şu anda içeride kukladıkları iki tane oyun varmış. Bir tanesi bir şeymiş. Böyle çok büyük yani klasik bir oyunmuş. Finals gibi şey gibi. Yani daha böyle klasik bir shooter'mış. Shooter değil de hani öyle bir shooter olduğunu düşünüyorum ben. Bir tane de bir şeyler kukladık. Yapıyoruz, bir delilik yapıyoruz gibi bir açıklaması var. Bakalım. Bakalım. Evet. Sondan haber yok mu? Yok. Sondan hiçbir haber yok. Böyle haberlerimiz bu kadar. Haberlerimiz bu kadar.